Bankacılıkta güven her şeydir, değil mi? Eskiden bu güveni e, çelik kasalar sağlardı. Bugünse o kasaların yerini içinde milyonlarca müşterinin verisini ve parasını barındıran bilgi sistemleri aldı. Peki, plansız sistem kesintilerinin ve güvenlik ihlallerinin yüzde sekseninden fazlasının kontrolsüz veya hatalı yapılan tek bir değişiklikten kaynaklandığını biliyor muydunuz? Bu oran gerçekten şaşırtıcı.
Kesinlikle şaşırtıcı ve bir o kadar da hani korkutucu. İşte bu yüzden gönderdiğin kaynakları da temel alarak bugün bankacılığın bu görünmez ama hayati mekanizmasını, yani değişiklik yönetimi sürecini masaya yatırıyoruz. Amacımız aslında şu: B D D K düzenlemeleri var, COBIT gibi uluslararası standartlar var. Bunların ışığında bir talep nasıl doğuyor ve canlı sisteme geçene kadar hangi yollardan geçiyor, bunu adım adım takip edeceğiz. Ve bu yolculuğun her durağında bir denetçi olarak senin için en kritik olan o görevler ayrılığı ilkesi nasıl işlemeli, bunu anlamaya çalışacağız.
Genelde değişiklik yönetimi denince akla hemen bürokrasi geliyor, bir yavaşlık, işleri zorlaştıran bir süreç ama sanırım resim bundan biraz daha farklı.
Çok daha farklı. Hatta I T I L V dört standardının getirdiği yeni bakış açısıyla buna artık Change Enablement, yani değişikliğin mümkün kılınması diyoruz. Amaç işleri yavaşlatmak değil, tam tersi, riskleri kontrol altında tutarak işin hızına güvenli bir şekilde ayak uydurmasını sağlamak. Yani bu bir fren değil, aslında bir emniyet kemeri. Emniyet kemeri takmak sizi yavaşlatmaz, değil mi? Sadece kaza anında hayatınızı kurtarır.
Emniyet kemeri harika bir benzetme oldu. O zaman kemerleri bağlayalım ve bu yolculuğa başlayalım. Her şey nerede başlıyor? Sanırım birinin bir fikri veya bir ihtiyacı olmasıyla. Yani ilk adım...
Talep. Aynen öyle. Her şey bir ihtiyaçtan, bir talepten doğuyor. Bu yasal bir zorunluluk olabilir, yeni bir ürün çıkarma ihtiyacı olabilir ya da e, basitçe bir hatanın düzeltilmesi olabilir. Ama kritik olan bu talebin nasıl yapıldığı. Sürecin mutlaka Jira veya ServiceNow gibi kurumsal hizmet yönetimi, yani I T S M araçları üzerinden resmi bir değişiklik kaydıyla başlaması şart. Yani literatürdeki adıyla bir R F C, Request for Change ile.
Anladım. Yani şu özelliği ekleyelim diye atılan bir e-posta ya da koridor sohbetiyle bu işler yürümüyor, yürümemeli. Çünkü bu durum denetçilerin kabusu olan kayıt dışı B T yani
Shadow I T dediğimiz o tehlikeli alanı yaratıyor, evet. Bir geliştiricinin yöneticisinden aldığı bir telefonla acil şunu düzelt diye direkt koda dalması gibi bir durumdan bahsediyoruz.
kimsenin haberi yok, kaydı yok, testi yok, resmen saatli bomba.
Tam olarak bu. İşte denetçi olarak senin için harika bir kontrol noktası da burada yatıyor.
I T S M aracındaki talep kayıtlarıyla kod yönetim sistemindeki, mesela Git'teki hareketleri karşılaştırın. Eğer ortada bir kod değişikliği varsa ama buna ait bir talep kaydı, bir R F C numarası yoksa bu çok ciddi bir bulgudur. Bu sürecin en başından bypass edildiği, o emniyet kemerinin hiç takılmadığı anlamına gelir.
Anlıyorum. Her şeyin kayıtla başlaması şart. Ama bu taleplerin hepsi mantıklı veya güvenli olmayabilir. Bankada yüzlerce sistem birbiriyle konuşurken gelen bir talebin nerelere etkileyeceğini, neyi bozabileceğini nasıl anlıyoruz? Bu işin bir falcılık kısmı var mı yoksa daha sistematik bir yolu mu?
Falcılıkla ilerlersek sonumuz felaket olur. İşte burada sürecin ikinci ve en analitik adımı devreye giriyor. Değerlendirme. Bu aşamada sorulan en kritik soru, senin de sorduğun soru aslında. Bu değişikliği yaparsak başka neleri bozabiliriz? Buna etki analizi diyoruz. Bankacılık sistemleri birbirine o kadar sıkı sıkıya bağlıdır ki, yani tightly coupled bir yapıları vardır. Bir yerdeki ufacık bir değişiklik kelebek etkisi yaratabilir. Kredi kartı modülünde yaptığınız masum görünen bir değişiklik, hiç beklemediğiniz bir şekilde muhasebe sisteminde bir hataya yol açabilir.
Ya da mobil bankacılık ekranında bir verinin yanlış görünmesine neden olabilir.
Aynen öyle.
Denetimlerde benim en çok canımı sıkan şeylerden biri de bu analizlerin kopyala yapıştır ile doldurulması. Yüzlerce farklı değişikliğin risk analizine bakıyorsunuz, hepsi birebir aynı metin. Bu durum sürecin sadece yasak savma amacıyla, yani bir formalite olarak işletildiğini gösteriyor.
Maalesef çok yaygın bir hata. Eğer bir denetimde böyle bir durumla karşılaşırsanız, bu gerçek bir analizin yapılmadığının ve potansiyel risklerin göz ardı edildiğinin en net kanıtıdır. Süreç bir tick box exercise, yani kutucuk doldurma egzersizine dönüşmüş demektir.
Peki diyelim ki etki analizi düzgün yapıldı, riskleri anladık ve her şey kağıt üzerinde mantıklı görünüyor. Bu değişikliğin hayata geçmesi için kimin evet demesi gerekiyor? Sanırım burada devreye o meşhur kurul giriyor, değil mi?
Evet, şimdi üçüncü kapıdayız. Onay. Burada karşımıza Değişiklik Danışma Kurulu, yani meşhur C A B çıkıyor. Change Advisory Board. Orta ve yüksek riskli değişiklikler bu kurul tarafından değerlendiriliyor.
Ama bu C A B toplantıları çoğu zaman bir lastik damga mekanizmasından ibaret olmuyor mu? Herkesin acelesi var, kimse projesini geciktirmek istemiyor ve onaylar hızla veriliyor. Bu tuzağa düşmemek için bir C A B'nin asıl rolü ne olmalı?
Çok doğru bir noktaya değindin.
C A B'ın görevi, değişikliğin teknik detaylarına girip bu kod doğru yazılmış mı demek değildir. C A B, değişikliğin iş açısından zamanlamasını ve riskini onaylar. Örneğin, ay sonu kapanış döneminde ana bankacılık sisteminde bu kadar kritik bir değişikliği yapmak doğru mu sorusunu sorar.
Ya da bu değişiklik devreye alınırken yaşanacak bir kesinti müşteri hizmetlerini nasıl etkiler gibi.
Aynen. Bu yüzden üyeleri arasında sadece teknik ekipler değil, iş birimi temsilcileri, bilgi güvenliği, iş sürekliliği gibi farklı departmanlardan kişiler de olmalıdır.
Ve sanırım bu noktadaki en büyük tehlikelerden biri de kendi kendini onaylama durumu. Yani öğrencinin kendi sınav kağıdını notlamasına benziyor. Sonuç her zaman yüz olur ama gerçekte kimse bir şey öğrenmiş olmaz.
Harika bir benzetme. Bu, görevler ayrılığının en temel ihlallerinden biridir. Değişikliği talep eden kişinin veya kodu geliştiren kişinin aynı zamanda o değişikliğin onaylayıcısı olması kabul edilemez. Kullandığınız I T S M sisteminin, örneğin Jira'nın bunu teknik olarak engellemesi, yani aynı kişinin hem talep eden hem onaylayan olmasını sistemsel olarak imkansız kılması gerekir.
Şimdi benim denetçi olarak en çok dikkat ettiğim ve en hassas aşamalardan birine geldik. Test. Çünkü kağıt üzerinde her şey harika görünebilir ama şeytan ayrıntıda gizlidir derler. B D D K'nın da bu konudaki tavrı çok net. Test edilmemiş bir kodun canlı sisteme alınması düşünülemez bile. Burada sadece kodun çalışıp çalışmadığına mı bakıyoruz, yoksa başka kritik noktalar var mı?
Çok daha fazlası var. Geliştiricinin kendi kodunu test ettiği birim testleri var. Farklı modüllerin birlikte çalışıp çalışmadığını kontrol eden entegrasyon testleri var. Güvenlik açıklarını arayan güvenlik testleri var. Birçok aşama var. Ama bir denetçi olarak senin için en kritik olanı kullanıcı kabul testleri, yani U A T. Bu, iş biriminin yani değişikliği isteyen tarafın evet istediğim buydu ve doğru çalışıyor dediği son ve en önemli onaydır.
Ve bu noktada denetçilerin yakalaması gereken iki kritik nokta var diye biliyorum. Birincisi U A T onayını kimin verdiği. İş birimi adına bir B T personelinin bu onayı vermesi çok net bir görevler ayrılığı ihlalidir, değil mi?
Kesinlikle. İkincisi ve belki de en önemlisi ise e, testte kullanılan veri. Bu konu gerçekten çok hassas. B S M Y ve Kişisel Verilerin Korunması Kanunu yani K V K K, test ortamlarında gerçek müşteri verisi kullanılmasını kesinlikle yasaklar.
Bir denetimde test veri tabanında bir genel müdür yardımcısının gerçek ve maskelenmemiş verilerini bulmuştuk. O bulgunun yarattığı paniği ve yasal sonuçlarını tahmin edebilirsiniz. Bu affedilemez bir hatadır.
Anlıyorum. Verilerin mutlaka maskelenmesi, yani tanınmaz hale getirilmesi zorunlu.
Kesinlikle. Test veri tabanında maskelenmemiş tek bir gerçek müşteri verisi bulmak majör bir denetim bulgusudur.
Her şey yolunda gitti, testler başarılı, onaylar alındı. Artık yolculuğun sonuna, yani uygulama, deployment adımına geldik. Sanırım burası görevler ayrılığı ilkesinin zirve yaptığı en keskin kuralların olduğu yer.
Evet, bu son adım tüm sürecin sigortasıdır. Kural çok basit ve nettir. Kodu yazan geliştiricinin o kodu canlı sisteme taşıma yetkisi olmamalıdır. Bu işi kodun içeriğine müdahale etme yetkisi olmayan, tamamen ayrı, sadece taşıma işinden sorumlu bir sürüm yönetimi veya operasyon ekibi yapar.
Peki denetçi olarak bunun gerçekten böyle olduğundan nasıl emin olabiliriz? Sonuçta sistemde yetkiler bir şekilde yanlış tanımlanmış olabilir. Bunu kanıtlamanın teknik bir yolu var mı?
Elbette var. Sorman gereken kilit soru şu. Test ortamında U A T onayı alan kod dosyası ile canlı ortama atılan dosya birebir aynı mı? Bunu anlamanın yolu dosyaların dijital parmak izi olan hash değerlerini karşılaştırmaktır. Bu bir şifreleme algoritmasıyla üretilen benzersiz bir koddur. Eğer testteki dosyanın hash değeriyle canlıdaki dosyanın hash değeri farklıysa, bu demektir ki arada birileri yetkisiz bir değişiklik yapmış.
Bu da sürecin son adımda sabote edildiğini gösterir. Çok ciddi bir bulgu.
Kesinlikle.
Sürecin her adımında bu görevler ayrılığı ilkesinden bahsettik. İstersen bunu biraz daha deşelim. Denetçilerin kabusu olan o zehirli kombinasyonlar, yani bir kişide asla bir araya gelmemesi gereken yetki çatışmaları tam olarak neler?
En klasik ve en tehlikeli kombinasyonla başlayalım. Yazılım geliştirici ve canlı ortam yöneticisi yetkilerinin aynı kişide olması. Bu ne demek? Geliştirici, kendi yazdığı hileli bir kodu, örneğin kendi hesabına para aktaran bir satırı kimseye fark ettirmeden canlı sisteme alabilir ve sonra da arkasındaki izleri, yani logları silebilir.
Yani hem suçu işleyip hem de delilleri yok edebiliyor.
Çözümü basit gibi duruyor, geliştiricilerin canlı ortama erişimi olmamalı. Çözüm bu kadar net ve basit. Geliştiricilere gerekirse sadece read only, yani sadece izleme yetkisi verilebilir. Kodu canlıya taşıma işini az önce bahsettiğimiz gibi tamamen farklı bir ekip yapmalıdır.
Peki ikinci zehirli kombinasyon ne olabilir?
Sistem yöneticisi ve log yöneticisi. Yani sistemde her şeye yetkili olan adminin aynı zamanda o sistemin kayıtlarını, yani loglarını yönetme, hatta silme yetkisine sahip olması.
Burada suçlu aynı zamanda hakim olamaz prensibi devreye girer. Sistemde usulsüz bir işlem yapan bir admin kendi izlerini de kolayca silebilir.
Bu çok daha sinsi bir risk. Çünkü yapılan usulsüzlüğü tespit etmek neredeyse imkansız hale geliyor. Bunun teknik çözümü nedir?
Bunun çözümü de logların adminlerin silemeyeceği veya değiştiremeyeceği harici ve güvenli bir sisteme, örneğin bir S I E M çözümüne anlık olarak gönderilmesidir. Böylece yapılan her hareket değiştirilemez bir şekilde kayıt altına alınmış olur.
Bir de veri tabanı yöneticileri var. Onlar sistemin kalbine, yani verinin kendisine doğrudan erişebiliyorlar. Oradaki riskler neler?
O da üçüncü tehlikeli kombinasyonumuz. Veri tabanı yöneticisi, yani D B I ile uygulama kullanıcı yetkilerinin birleşmesi. Düşünün ki bir D B I, veri tabanına tam yetkili erişimi olan kişi, arka kapıdan yani doğrudan veri tabanına girip bir müşterinin bakiyesini değiştirebilir.
Ve bunu uygulamanın loglarına yansıtmadan yapabilir.
Aynen. Eğer uygulama arayüzüne de erişimi varsa hiçbir şey olmamış gibi uygulamayı kullanmaya devam edip bu değişikliği normal bir işlem gibi gösterebilir. Bu riski yönetmek için D B I'lerin uygulama arayüzlerine erişimi kısıtlanmalı ve veri tabanı üzerindeki tüm hareketleri D E M gibi özel sistemlerle çok yakından izlenmelidir. Hatta tüm bu ayrıcalıklı erişimleri yöneten P A M yani Privileged Access Management gibi teknolojiler var. Bu sistemlerde admin sunucunun şifresini bilmez. P A M sistemine girer, sistem ona geçici bir erişim sağlar ve admin'in yaptığı her klavye vuruşunu, her fare hareketini video gibi kaydeder.
Yani ne yapıldı sorusunun cevabı her zaman bulunur.
E, kesinlikle.
Tüm bu süreç harika ama hayat her zaman planlandığı gibi gitmiyor. Peki ya her şeyin durduğu o kriz anları? A T M ağı çöktü, mobil bankacılık çalışmıyor. O zaman ne olacak? Bütün bu prosedürler, onaylar, kurullar hepsi çöpe mi gidiyor?
Hayır, çöpe gitmiyor. Sadece süreç hızlandırılıyor. Buna acil değişiklik süreci diyoruz. Normalde günler sürebilecek bir onay süreci, E C A B yani Urgency Approval Chain dediğimiz çekirdek bir ekibin telefon konferansıyla dakikalar içinde tamamlanır. Soruna hızla müdahale edilir.
Yani acil durum kuralsızlık anlamına gelmiyor.
Kesinlikle gelmiyor. İşin püf noktası şurası. Kriz çözüldükten sonra tüm dokümantasyon, tüm formlar, tüm onaylar geriye dönük olarak yani retroaktif olarak tamamlanmak zorundadır. Acil durum kayıt tutulmayacağı anlamına gelmez. Sadece adımların sırası değişir. Önce müdahale, sonra dokümantasyon.
Ve sanırım burada bankaların en sık düştüğü bir denetim tuzağı var. Proje yönetimindeki gecikmeleri veya basitçe işlerin yetişmemesi durumunu acil olarak etiketlemek. Bu sürecin suistimalidir ve acil durum kanalını amacı dışında kullanmaktır.
Tam üstüne bastın.
Bu sürecin en çok istismar edilen noktasıdır. Bir denetçi olarak sana somut bir ölçüt vereyim. Son bir yıldaki acil değişikliklerin oranına bakın. Eğer toplam değişikliklerin yüzde yirmisinden fazlası acil kategorisindeyse orada ciddi bir planlama ve süreç yönetimi sorunu var demektir. Normal, sağlıklı bir kurumda bu oranın yüzde beşin altında olması beklenir. Yüksek oran, acil durumların değil, kötü planlamanın bir göstergesidir.
Harika bir özet oldu. Gördüğünüz gibi değişiklik yönetimi bir angarya değil, bankanın operasyonel risklerini yöneten canlı bir savunma hattı. Az önce konuştuğumuz beş adımlık bu süreç bir zincir gibidir ve görevler ayrılığı ilkesi de o zincirin her bir halkasını kilitleyen asma kilittir.
Çok güzel özetledin. Ve bugün hep insan kontrollerini, manuel onay mekanizmalarını, formları konuştuk. Ancak bankacılık C I C D'ye yani kodun yazıldıktan sonra test ve canlıya geçiş adımlarının otomatizleştirildiği süreçlere hızla geçiyor. Bu senin bir denetçi olarak rolünü de kökten değiştiriyor.
Evet, bu yeni bir meydan okuma. Artık görevimiz bu form doldurulmuş mu, imza atılmış mı diye kontrol etmekten, otomasyonun kendisini denetlemeye evriliyor.
Kesinlikle. Sorman gereken yeni nesil sorular şunlar olacak. Bu otomatik süreç boru hattı, yani pipeline, görevler ayrılığını kendi içinde zorunlu kılıyor mu? Örneğin otomatik bir güvenlik taramasından geçemeyen bir kodun canlıya gitmesini engelleyen teknik bir kural var mı?
Ya da geliştiricinin bu otomasyon hattına müdahale edip kuralları esnetme imkanı var mı?
Aynen. İşte bu alan ve senin mesleğinin bir sonraki adımı burada yatıyor. Kontrolü yapan insanlardan kontrolü yapan makinalara odaklanmak.